Merhaba sevgili yoldaşlarım. Bugün e, sizi manzaraya doyurmak için e, geziye çıktım. Artvin'in Yankı Tepesi'ndeyiz. Yeşilin bin bir tonu olduğu, habitatın çok güzel olduğu, canlı çeşitliliğin çok fazla olduğu bir yerdeyim. E, kamp için de uygun, piknik için de uygun, çok güzel bir yer Artvin'in. Eğer ki e, doğa, e, doğa hasreti çeken, manzara hasreti çekenler varsa bu videoyu izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü sonuna kadar, e, kusana kadar doğa göstereceğim size. Çok güzel görüntüler. Tabii ki yolda, e, videonun sonunda da yolculuk esnasında çok güzel görüntüler. Sanki e, filmlerdeymiş gibi. Burası bir harikalar diyarı gibi. Artvin'in çoğu yeri öyle zaten. Çoğu yerinde gidip göstereceğim. Yakın zamanda buraya kamp yapmayı düşünüyoruz. E, şu anda sadece kısa bir gezi e, yaptık. E, şimdi size etrafı göstereceğim. Çok güzel görüntüler, çok güzel yerler var. Aslında bir sürü patika var, gidilecek bir sürü yer var. E, gidilebilir ama zaman kısıtlı olduğu için ben size kısa bir şekilde göstereceğim. Ve buradan da Kafkasör Yaylası'na gideceğiz. E, boğa güreşlerinin yapıldığı arenaya. Orada e, arkadaşım yabani çilek olduğunu söyledi. Koordinatları düzgün verdiyse eğer oraya gidip e, çilek yiyeceğiz. E, çilek de alıp evime götürüp dikeceğim köklü olarak. Onu da göstereceğiz. E, olmadı e, bulamazsak da sağ solu gösteririz. Orada da çok güzel görüntüler var. Şimdi ufaktan başlayacağız. Etrafı göstereceğim çünkü çok güzel çiçekler var. Komar çiçekleri var. E, çeşit çeşit. Çok fazla komar çiçeği var ve sarı olanlar bira gibi kokuyor. Nedendir bilmiyorum. Ben ilk bira döktüler sandım buraya ama o çiçek kokuyormuş. Ee, şimdi yavaştan size etrafı gösterelim. Çok fazla konuşmayayım. Doğa konuşsun. Ee, özleminizi gidermiş olursunuz ve çok güzel görüntüler var. Ee, izleyip e, takip etmeyi, beğenmeyi de unutmazsınız umarım. Pencereme hoş geldiniz. Başlayalım. Evet, şöyle patikadan biraz yürüyelim. Komar çiçeklerini göstereyim. Evet, o kokuyor dediğim çiçekler bunlar. Gerçekten bira gibi kokuyor. Bu komar çiçeğinin bir sürü çeşidi var. Gördüğünüz gibi ileride de mor olanlar var. Yol esnasında, yolculuk esnasında çektik. Yol kenarında çok güzel süsler vermişler. İşte burada olduğu gibi. Burada çok fazla patika var. Uçsuz bucaksız çok yere gidiyor. Burada da şöyle bir şey yapmış Artvin Belediyesi. Komar çiçeği tanıtımları yapmış. Bir sürü çeşidi var. Şimdi tek tek gösteremeyeceğim. Harika bir doğası var. Kameraman kameraya yakalandı. <laughs> Hafta sonları bir günlüğüne de olsa çok güzel e, kaçamak yapılacak yer. Bizim geldiğimiz saatte sabah kalktığınızda o kadar sakin, o kadar dingin bir yer, bir yer ki. Yani e, çok kısa bir uyku bile insana çok iyi geliyor. Çok güzel, çok sessiz. Harika bir yer. Nerelere gidiyor bilmiyorum esasen. Şurada da lila komar çiçeği. Bu çiçekler var. Burada şu mevsimde çok güzel koku yayıyor hepsi ayrı ayrı. Karşı dağda Kaçkar uzantıları. Biraz sonra göstereceğim. Hala kar var. Evet, şimdi Yankı Tepesi'ne giriyoruz. Şu gördüğünüz genç köknarlar giriş yeri oluşturuyor. Mağara gibi. Ben mağara diyorum daha doğrusu. Biraz sonra göreceğim. Üstü kapalı. Ağaçların içinden geçiyoruz. Burada tabelası var. Gürcüce'de yazıyor. Ben bilmiyorum. Şöyle çekeyim, belki Gürcüce bilen vardır.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yerine, yerine tek bas, tek bas tek. Hop hop. Yaşa Fatih. Bak bak. Bozma Fatih. Tak tak. Babusiya. Babusiya. Bak bak. Ramida. Çidaha. Hop hop. Tak tak. Hop hop. Ayemade zizisiya. Vuçisiya. Yaşa Fatih. Bak bak. Tak tak. Varo Fatih. Hop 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 hop. Digana di. Tek bas tek. Tak tak. Bak bak. Varo budur. Sabah budur. Durun budur. Hop hop. Çalı çalı. Rumcuların
Evet, Yankı Tepesi burası. E, tahtadan bir yer oluşturmuşlar. Ve e, alt tarafımız uçurum. Manzara on numara. Yani e, Türkiye'nin e, çoğu yerinde bulunmayan manzaralar var Artvin'de. E, çok yerini göstereceğim. İlk buradan başlıyoruz. Çünkü burası çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. İlerleyen zamanda Şavşat e, ve Bazgiret, oralar e, daha da güzel. Ama Artvin'e çok yakın yeri burası. E, yarım saatte geliyorsun. E, kampını da yapabilirsin. Tabii ki arabayla e, gelebiliyorsun yarım saatte. Ama belli bir yerden sonra arabayı bırakıp patika yollardan buraya trekking yapabilirsiniz özellikle. Onun için çok güzel, çok uygun bir yer. E, biraz sonra çadır yeri de göstereceğim size. Ama e, işte e, gördüğünüz gibi burada e, kalmış olsa ve de kalmaya da gerek yok. Sabah buraya gelip erkenden e, biz öyle yaptık mesela, bir e, demlik getirdik, çay yapsak burada, ateş yaksak, işte e, sadece atıştıracak, karnını doyuracak bir şey olsa, o, bu manzaraya karşı yiyip içmesi o kadar güzel ki e, insan buraya ait olduğunu hissediyor. Yankı Tepesi böyle. E, bundan sonra Kafkasör ineceğiz dediğim gibi. Orada, orada da göstereceğim. Ondan sonra da tabii ki videonun devamında yolculuk esnasında arabayla e, güzel e, görüntüler aldık. Hani böyle filmlerde olur işte arabayla gider, işte yukarıdan görüntüler alır, yeşilin içinde e, dersiniz o böyle yer var mı? Evet var. Artvin'de çok var. Ha, yollar biraz bozuk olsa da şu an kıştan çıktığı için evet çok güzel yollar. Yeşilliğin içinde sanki ağaçların içinde araba uçacak da ağacın üstünde kalacakmış gibi oluyor. Ya da siz buradan şu an atlasam sanki ağaçların üstünde kalacakmışım gibi. Yeşilden bir bulut burası. Çok güzel görüntü.
Hop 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 야, 야, 보이마라, 나이마라, hop, hop, 야스, 박스야, 야, 야, 바라부두, 사바부두, 두루부두, hop, hop,
Geldi.
이지시야, 우지시야.
Kameraman acemi olduğu için mikrofonu yerinden çıkardı. Kusura bakmayın, özür dilerim. Burada Kafkasör Yaylası'nın mesire alanındayız. Kafkasör Yaylası'nı gösteriyorum. Yeşilin e, renkli tonları var. Çok güzel bir yer. Artvin'de aileler canları sıkıldığında veya da piknik yapmak istediğinde buraya geliyor. Ve biraz sonra arenayı, yani e, boğa güreş alanını göstereceğim. Azıcık yeşiller var. Yeşilin bin bir tonu burada. Dikkat et. Dikkat etmesini söylüyorum çünkü kameraman yeşil. Ona bir şey olursa beni kim çekecek? Evet. Şimdi e, burası seyir alanı. Aşağı tarafta arena var. Boğa güreşleri orada yapılıyor. Yatmaşıyla. İşte onun üst taraflarında e, çadır kurdukları yerler var. Bakalım oralara ineceğiz şimdi çilek aramaya. Karşıda gördüğünüz gibi çok güzel görüntüler var. Evet, arkadaşımın dediği yere geldim. Çilekleri buldum. Fakat e, gelişme çağında hala çiçek. E, ya o mevsimini karıştırdı ya da hani hava şartları bu sene çok iyi gitmedi. Ondan daha tam gelişmemiş olabilir. Şöyle yakından çekelim. Çiçekler var. Burada her yer çilek, yabani çilek. E, gördüğünüz gibi buradan topladım. Papatya'ya benziyor biraz. Ama papatya değil. E, şöyle gelelim. Bakın burada işte şunlar. Bunlar çilek. Bak bu papatya, bu çilek. Şu papatya ama şu çilek. İkisi de birbirine çok benziyor. Orada büyükleri var. Burada çok fazla var. Evet, yukarı taraflarda da. Evet, çok fazla ihtiyacım değil ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ee, bu kadar topladım. Çilek zaten sürekli üreyen bir şey. Tabii ki yabani böyle ziraat çilekleri veya da işte bahçede yetiştirilen çilekler gibi olmaz. Ama ben bunun kokusunu ve aromasını çok seviyorum. Umarım saksıda yetiştirebilirim. Yetiştiremesem de birkaç hafta sonra gelip kendi yerinde doğal bir şekilde yemeyi planlıyorum. Tabii ki burada işte hayvanlar olabiliyor, o riskler var. Umarım olmaz ama geleceğiz. Tekrardan bakacağız ilerleyen zamanlarda. Evet, bu videomda bu şekilde iki yeri gösterdim. Artvin'i göstermeye çalışıyorum. Daha çok yer var. Ama e, Çok güzel yerler var. Size de gösterdim. E, videonun geri kalanında arabada seyahat ederken film sahneleri gibi işte yeşillikler arasında yolları var dediğim gibi. Onları çektik. E, iyi seyirler dilerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Çünkü o şekilde destek olursunuz. Penceremden e, bugün bunu izledik. E, ve beraber e, oluşturacağız. Daha önce de söyledim penceremin e, içeriklerini. E, nasıl çekmek istediğimi ya da nereye çekmek istediğimi söylerseniz e, beraber e, bu işleri de yaparız. Şimdilik bu kadar. E, hepinize teşekkür ederim yoldaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.
Ella ella mesela entükâe ella, ella ella mesela entükâe ella, entükâe asşenin yar astikası yüz Allah, entükâe asşenin yar astikası yüz Allah.
Luslika eram kişer, hayder tagas kişer. Luslika eram kişer, hayder tagas kişer. Hede çase mergeli yar viyeler tagas kişer. Hede çase mergeli yar viyeler tagas kişer. Ayegar milikaye modini dalaraye, ayegar milikaye modini dalaraye, modinet kaoçanaya cütme hava haraye, modinet kaoçanaya cütme hava haraye. Jovelin onu ke,
Kukulim kukuli,
Jovelin onu ke, Deve ginzi sevdan yar yesalas tezun kuli, deve ginzi sevdan yar yesalas tezun kuli.
kukulim kukuli.
Uğur geliyor. Ölmeydi. Şiddetla. Uğur geldi. Oyna. Hey, hey, hey. Bir daha geldi. Aha, aha. Zanni. Oho. Geliyor bir daha. Bir kaçı. Oyna. Oyna. Ha. Vur. Geldi. Zanni. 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 İki sıra. Şiddetla. Da, da. Geldi, gasti.
Ella ella mesela entükâe ella, ella ella mesela entükâe.